Ay ne oldu Hiranur, niye koşuyorsun?
Anne.
Ne?
Gizemli labubu var.
Gizemli labubu mu? Kız buraya labubu mu gelmiş?
Anne zaten burada satılıyordu. Ya canlandıysa?
Ay doğru söylüyorsun. Biz buradaki dükkanda labubu görmüştük. Nereye gitti? Neyse arayıp bulalım.
Beni en son kovalıyordu da.
Kaçtın mı? Aferin, iyi yapmışsın.
Keşke kaçmasaydım ya. Benim olsaydı keşke.
Saklanıyor mu acaba bizden?
Bilmem.
Ne?
Orada.
Kız beni bekle dur. Zeynep'le Enes'i bulsaydık onlar neredeler? Ha?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Baban da yok.
Onlar yemekte olabilir.
O zaman yemeğe gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim bulalım onları, yürü. Koş koş. Merdivenlerden inelim aşağıya. Ya Hiranur, burası çok kalabalık.
Efendim. Anne evet ya.
Nereden bulacağız şimdi?
Bilmiyorum ki, hem yemeklerimizi alalım yiyelim hem de onları arayalım.
Yürü hadi. Geç önüme de bakalım. Yemek ne alacaksın?
Elini ver.
<laughs> Yürü yürü, tamam önden yürü. Yürü bakayım aşko. O taraf çok kalabalıktı, bu tarafa geçtik.
Evet.
Kız ablan önde gidiyor ya. Geç ön çağır, yürü. Yemek arıyor bak o da. Zeynep. Bulduk seni.
Merhaba.
Ne alacaksın?
Ben artık o kişiye kararı aldım.
O kadar çok yemekten bir şey bulamadın herhalde.
Vallahi bulamadım.
<laughs>
Ben valla sushi istiyorum.
Kuşu nerede? Aa buradaymış. Tam yanımızdaymış. Gel bakalım.
Ben aldım.
Demek bir şeyler alacağız artık. Bak şurada da mezeler falan var. Enes nerede? Enes'i bulalım.
Ne bileyim.
Hiranur, çubuğunu mu aldın? Bak burada wasabi varmış, zehir gibi acı diyor.
Tam babamlık.
Baban yemez ki. Şundan alalım.
Hayır.
Sosu.
Hayır.
İyi sen bilirsin. Hiranur. Şimdi babanları falan hepsini bulduk. Ama dışarıya falan bakıyorum. Labubu gözükmüyor. Cırcır böceği sesi geliyor anca. Ne kadar çok ses var değil mi? Resul, sen niye koşmuyorsun, gelmiyorsun? Ne oldu?
Ay benim biraz sıkıntılarım var da.
Belin mi tutuldu?
Evet.
He, şeyi gördün mü?
Kimi?
Neydi onun adı ya?
Labu lubu lubu lu.
He, Labubu.
Neydi?
Labubu.
Labubu.
Labubu bebek.
Aa, labubu bebek.
Evet.
Gördüm, gidiyordu bu tarafa doğru.
Gerçek mi?
Evet.
Ben niye görmedim ya? Allah Allah.
Korkuyor senden demek ki.
Ay ne kadar çok cırcır böceği sesi var.
Evet, cır cır cır.
Hiranur. Hiranur baban da görmüş. Heh. Bir ben görmedim. Sen gördün mü Zeynep?
Neyi?
Labubu'yu.
Gördüm.
Yürü şu taraflara doğru gidelim. Çok ses geliyor. Belki oralardadır. Beni bekle.
Enes'ciğim, Labubu'yu bulamadığımıza göre şurası çok güzel duruyor bak.
Evet.
Ne güzel yapmışlar. Loş loş kırmızı kırmızı ışıklı. <laughs> Git oradan bize içecek al, içelim şurada oturup hadi.
Şu manzaraya bakar mısın?
Manzaraya oturup şöyle çok güzel ya. Birlikte mi alalım, ben de mi geleyim? O zaman kocan sen şu masaya otur.
Siz gidin, biz oturalım o zaman.
Ha, dolmasın.
Hayır, abim geliyor.
Enen yürü gel buraya. Yürü kız.
Hayır, kim sipariş verecek?
<laughs> Aa, herkes böyle gitti. Buraya gelin.
Burada kapı var ya.
Ha, burada kapı varmış. Doğru, çocuk buradan girecekmiş Resul.
Buraya nasıl oturuluyor ya?
Ha öyle.
Ha, böyle mi oturuluyor?
Ha, biri tutulmuş da <laughs> garibimin yazığı, kıyamam. <laughs> Hiranur, gemi sürüyorlar. Arkadaşlar bunlar ne böyle? Harika. Bak oradan yapıyorlar, gördün mü? Çok güzel. Yapacak mısın? Hiranur çok güzelmiş. Hiranur.
Ben parka gitmek istiyorum.
Hiranur dili mavi olmuş. Göster bakayım. İçeceği renginden mavi olmuş.
Kamera.
Enes'inki az olmuş. Sen hep senin diline bakayım.
Niye ya?
Mavi olmuş Hiranur'unki. Kesin benimki de olmuştur. <laughs> Az önce parka gittik. Oynamayacağım dedin. Kadıncağız senin için oraya salıncağı getirdi. Sallanmayacağım dedin. Şimdi gitmek istiyorsun.
Nerede kamera var?
Tamam neyse gidelim, sallan o zaman bari orada biraz. Ha? Senin için salıncağı getirdi kurdu. Ya Hiranur sen bu içeceği ağzında mı bekletiyorsun? Ne yapıyorsun? Öğretmen al işte bekletiyorsun. Ay uzaylı gibi oldu. <laughs> Ağzında bekletiyor. Yoksa bunda Zeynep'te hiç yok. Arkadaşlar bunları da buraya içmişler bırakmışlar ya. Biz içmedik yani. <laughs> Değil mi? Neyse hadi parka gidelim diyordun. Gidelim. Belki Labubu'yu buluruz. Belki bizimle oynar, arkadaşlık yapar. Yani. Biraz çirkin ama belli olmaz. Hadi gel. <laughs> Hiranur.
Labubu.
Tam yanında.
Labubu bak.
<gasps> Kız bu nereden geldi? Belki senin ağzını görüp korkar. Hiranur dans ediyor, insan canlısı mı acaba bu? Ha? <laughs> Ha, Labubu ile birlikte dans edin bari, değil mi Zeynep?
Evet.
Oh oh, sağdan soldan sağdan soldan. Labubu havuza girme, gel gel. Sağdan soldan, neyse gidelim hadi şimdi, oynuyor mu oynuyor. Dişlerine seni ısırmasın, gel. Gel gel gel. Hadi Hiranur gel gel gidelim, biz parka gidelim. Hadi canım bay bay.
Hiranur nereye gittin kız? Ha? <laughs> Oyun parkına mı geldin mavi dişlerinle?
Evet.
İyi hadi çık bakayım oradan. Hiranur gidiyor gidiyor. Neredesin? Hiroş. Hiranur buranın girişi miri çıkışı nerede kız? Ne oldu, neye geri geliyorsun? Oradan çıktık buraya geldik. Hiranur her yeri geziyor. He? Bıcırık. Ya Hiranur.
Efendim?
Zeynep'le Enes'i göremiyorum.
Neredeler onlar?
Ya dilini öyle yapıp durma, yoklar.
Geliyorlardı, neredeler?
Bilmiyorum ki nereye gittiler ya. Ya şöyle gidelim bir bakalım, yürüyün.
Nereden geleceğim?
Ya baksana ya, hiçbir yerde yoklar. Acaba nereye gittiler?
Arkamızdan geliyordu, ne oldu bunlara ya?
Acaba Labubu onları mı yakaladı?
Aa!
Hiranur olabilir mi?
Parka mı götürdü onlar acaba?
Bilmiyorum ki.
Havuza mı attı yoksa?
Bu saatte.
Yapar yapar.
Yürüyün şöyle arayalım bakalım.
Hadi gidelim bakalım.
Hiranur yürü. Bak şurada kırmızı ışıklı bir yer var. Acaba orada olabilirler mi?
Bakalım hadi.
Gerçi ama orada olsalardı aynı giderdik. Peşimizden geliyorlardı çünkü. İçeride gözükmüyorlar.
Yok, havuzda.
İçeride hiç kimse yok.
Havuzda da yok.
Havuzda da yoklar. Havuza da atmamışlar demek ki. Yürü. Şu tarafa doğru gidelim. Koş koş Hiranur koş. Ya acaba odaya gitmiş olabilirler mi?
Bakalım.
Ama oda neredeydi? <laughs> Beynim error verdi.
O da belli olur. Buradan mı buradan?
<laughs> Oradan mı buradan mı ya?
Orada markete çıkmıyor.
Market mi ya?
Market mi var? Gerçi burada her şey var.
İyi hadi.
Bir sürü alınabilecek her şey var.
Var mı?
Var.
Vallahi bu
Marka marka çantalar da var.
Ya.
Gerçi en son aldığım 5000'lik çantadan sonra <laughs> bir daha almazsın.
satıyorlar ya.
<laughs> Neyse şöyle gidelim bakalım hadi. Gelin. Hiranur odayı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Bak buradan doğru gidiyorduk. Tamam mı? Bu yolu unutmuyoruz. Bu yol bizi odamıza götürüyor.
Düz gidiyoruz.
Düz gidiyoruz. Yürü bakalım. Kaybola kaybola bulacağız, <laughs> öğreneceğiz. Resul, Hiranur diyor burası. Sen diyorsun orası.
Bence burası değil.
Olabilir. Neyse bir gidelim. Buralar niye böyle su hep ya? Aa, Resul.
Burada değil.
Burada değil, sen bizi yanlış yere getirdin. <laughs> Geri gideceğiz. Çok geldik. Baksana çıkışa geldik. Çıkışta ne var acaba ya?
Odayı kaybettik.
Ha, bir bakalım mı? Labubu orada olabilir mi? Hiranur nereye gidiyorsun? Kız seni de kaçırmasın. Buraya gel. Enes'le Zeynep yokken bulamıyoruz. Yürü bakalım.
Tamam bak 5000'lerdeyiz. Burası doğru bir. Hiranur bildi. Bana bak bakayım. Hiranur seni aferin, tebrik ediyorum.
Hayatım ama geldiğimiz yer böyle değildi ki ya. Asansör vardı girişte.
Tamam biz burayı gezdik az önce. Dolandık. <laughs> Bak Enes gündüz bizi şuradan götürdü. Ta böyle gezdik gezdik. Buradan gitsek kolay olacaktı. Gel hadi gel.
Doğru olduğuna eminsin hocam.
Bulacağız. İnşallah evde buluruz onları. Ha?
İyi hadi inşallah.
Hiranur nereye gittin? Beni bekle.
Evi bulursak.
<laughs> Çok büyük bulamıyoruz.
Evi bulursak olur.
<laughs> Aa, asansörlere geldik işte Resul. Ne oldu?
Labubu geliyor.
Geliyor mu? Kız kız asansöre mi? Şuradan merdivenlerden çıkabilirdik. Hiranur buraya açıldı, buraya açıldı. Geç geç geç. Ay beli beli beli. Geçin çabuk. İnşallah arkadaşlar şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Kaçıyoruz.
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 Kaçalım.
Heyecanlandık. Bastın mı?
Nasıl?
Kaçamazsın.
Lavaboya da bakamadım, arkamızda mıydı ya? Ha?
Niye gitmiyor?
Kaldık mı kız?
İkiye basacağım.
Ha.
Üf, çok sıcak oğlum, sauna gibi çıksaydık keşke. Değil mi?
Geldik geldik gidiyoruz.
Merdivenlerden o bizim arkamızdan gelirdi. Şu an aşağıda o.
Geldik. Geldik değil mi? Hareket ettiği de belli değil. Açıl susam açıl. Geç. Dur bakalım. Odamız nerede? Bulduk.
Nereye geldiniz ya?
Resul burası işte. İkinci kat, tamam Hiranur bu tarafta, nereye gidiyorsun? Yanlış yere gidiyorsun. Hayır burası işte bak.
Aa 5220.
Gördün mü cicim? Sen benim kızıma ne sanıyorsun?
5220.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Şimdi Resul abiniz yattı uyudu. Gezmediği için bulamadı. Değil mi Hiranur? Biz gezdiğimiz için bulduk kocam. Hadi.
İlaç nerede?
Ha?
İlaç nerede?
İlaç mı? Bilmiyorum. Senin valizdeydi ilaçlar.
Senin çantanda değil mi?
Çantamda da vardı. Dur bakayım ben, ne istiyorsun? Hiranur kapıyı açsın da bir gidelim. Aa, çocukları unuttuk. O odada yoklardı.
Aa, ya burada da.
Buradalar mı acaba? Yürü bakayım. Hiranur burası da karanlık.
Ne oldu?
Burada da yoklar. Resul çocukları unuttuk. Neredesin?
Yoklar mı?
Yoklar.
Burada da yoklar.
Ne yapacağız?
Gelirler herhalde ya.
Biraz bekleyelim, gelmezlerse aramaya çıkalım.
Oteli komple.
Evet. Buraya gelene kadar görmedik.
Ben çok yorgunum, siz ararsınız ya.
Biz ararız olmadı. Hiranur beni bekle, geliyorum. Geldim, gir. Hiranur. Herhalde abinle ablan gelmeyecekler.
Olabilir.
Belki birazdan gelir Zeynep.
Bilmem.
<laughs> Baban uyuyor. Git odanda yatıyor. Kovuyoruz seni. Yürü. <laughs>
Burası girl odası.
Burası kızların odası. Seni erkekler odasına yolluyoruz. Değil mi?
Baba numara yapma. 2 saniyede uyuyamazsın ya. Hem uyusan bile horlarsın.
<laughs> Gözünü <laughs> yerim seni ya. <laughs> Neyse biraz daha bekleyelim. Belki gelirler. Ha?
Evet.
Ah. Zeynep.
Anne.
Neredeydin kız sen?
Ya labubu peşimizde, zor kaçtık.
Ya Zeynep siz niye bir an arkamızdan kayboldunuz? Enes nerede?
Bilmem.
Şimdi de o mu yok?
Valla ikimiz de kaçıyorduk, nereye gitti bilmiyorum.
Neyse Enes büyük belki odasına gitmiştir o.
<laughs> Olabilir.
Neyse kurtulduğunuza göre rahatladık.
Evet.
İyi şükür.
Bana atacak yer kalmamış.
Ayakta dur sen de. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne?
Kaybolursanız böyle olur değil mi kocam?
Hmm.
Ha. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.